Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. Ee, yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi günü saat, e, sıfır bir yirmi altı. Neredeyiz? Ee, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü <clears throat> bağlantı yolundayız. Dün akşam saat altı gibi Bulgaristan'daki Kaptan Andreeva park alanına girdim. Orada yirmi dört yaptım. Bugün akşam saat yedi gibi de oradan kapıya geçmek için çıktım. <clears throat> İşte kapı sırası falan filan derken geçtim, saat on gibi falandı ya, on bir gibi. Sonra oradan çıktım, Edirne Keşan tarafından Çanakkale'ye doğru geldim. Orada bir arkadaşla buluştuk. Oturduk bir çay, çorba bir saat kadar. Şimdi Çanakkale Köprüsü bağlantı yoluna girdim. Oradan karşıya geçeceğim. Oradan da Bursa'ya doğru devam edeceğim. Sabah saat beş gibi falan varacağım sabaha karşı. Ee, şimdi şeyi çekeyim dedim, şu köprü geçişinde bu video ile beraber bağlayayım. Geçeyim dedim. Sabah işte şirkette biraz yattıktan sonra kalkar bir hesabı görürüz. Ondan sonra Ankara'ya doğru devam ederim. Yarın salı Ankara'yı boşaltırım. Allah nasip ederse de çarşamba Malatya'yı boşaltırım. Perşembe günü de şeye dö-, e, eve <clears throat> giderim diye düşünüyorum. Hayalim böyle bir lokantada bir şey yemekti ama hiç karşıma bir denk bir yer çıkmadı. Bu arada bugün tam altmışıncı günüm Türkiye'ye döndüm. <laughs> Ee, demin araba acayip derecede buharlandı durduk yere. Neden buharlandı bilmiyorum. Tam gişelere girerken hiçbir yeri göremedim. Sağa çektim, bir şeyi açtım şu Zabazingo'yu. Ondan sonra gitti şimdi buhar.
Bu Çanakkale bağlantı yolu. Arkamızdan da bir şehirler arası otobüs geliyor herhalde ya da tır geliyorsa da nasıl geliyor? Ben zaten doksanla gidiyorum. Ama muhtemelen otobüs. Ee, ondan sonra abisi şeye doğru gidiyoruz şimdi. Çanakkale'ye. Ha, otobüsmüş. Hangi firma? Pamukkale'ymiş. <clears throat> Onlar tabii yüz on falan gidiyorlar. Bizim öyle bir şansımız yok da bu niye yavaşladı? Yani Cüneyt Arkın gibi gidiyordum. <clears throat> Ben bu yoldan ilk defa geliyorum. Allah Allah. Bizim şeyler yine buharlandı ya. Şu şeyi açayım. Çok enteresan ya. Bu bir buharlanıyor bizim bu aynalar. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Yani şeyi açayım. Auto'yu açayım. Aynayı kapatayım da auto'yu açayım. Yani çok enteresan. Ama neden olduğunu da bilmiyorum. Bir anda buharlanıyor. Değişik bir hava geçişi var. Neyse olay. Neyse işte. Köprüye doğru gidiyoruz. Ha, onu diyordum yani ben ilk defa geçeceğim bu köprüden. Bu yoldan da ilk defa geliyorum. <clears throat> Muhtemelen otuz kilometre rüzgar da var. Yani tuhaf bir hava ilk şey. Ee, enteresan. Demin köprünün silüetini gördüm. Şimdi nereye kayboldu onu da bilmiyorum. Herhalde şu tepe gibi bir şey var. Onu açınca köprüyü göreceğiz. Öyle tahmin ediyorum. Şeyden, Edirne'den bir iki yüz litre daha mazot aldım. beş yüz litre şeyden almıştım. Macar'dan.
Edirne'den bir iki yüz litre daha aldım. İnegöl'e düşürsün diye. Ne olur ne olmaz, orada alınıyormuş. Ay. Bir kahve içesim var. Ondan sonra devam edeceğim. Şimdi burada ne diyor? Burada bir sapak mı var? Gelibolu Kuzey Kavşağı diyor. Gelibolu Kuzey Kavşağı. <clears throat> Bu bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü şeyler yapmıştı herhalde. Japonlar yapmıştı. Ee, ha şurada. İleride gözüktü. Aynı zamanda burası tabii şu an bulunduğumuz yer e, ve bir kısmı da e, Çanakkale Yarımadası'nın Avrupa tarafı. Burada Çanakkale Kara Savaşları oldu bin dokuz yüz on beş yılında. Çanakkale Kara Savaşları'nda e, Birinci Dünya Savaşı'ndaki İttifak devletlerinin e, uzantılarıyla e, onların lejyonerleri işte Hindistan, Pakistan, Avustralya ordularından oluşan bir e, karma birlikler topluluğu. Önce deniz tarafından İstanbul Boğazı'nı geçmeyi denediler. Şey düzeltiyorum, Çanakkale Boğazı'nı geçmeyi denediler. Buradaki amaç e, tabii şeydi. Rusya'da Bolşevik devrimi oluyordu. Onlara karşı Çarlık grubuna e, silah yardımı yapmaktı. Biz de onların önünü kestik Almanya'nın yancısı olarak. E, yani bu Çanakkale geçilmez olayı aslında çok da böyle bir milli manevi bir olay değil. Sonuçta Almanya ile ortak girdiğin savaşta Almanya'nın sana yüklediği görevi yerine getirdin. Bir sürü insanımız şehit oldu. Yani amaç bizim ülkemizi iş, işgali değil, Rusya'ya yapılacak silah yardımını kesmekti. Şeye, Çarlık grubuna. Onun için Çanakkale Deniz Savaşları'nda gemilerle geçemediler. Bayağı bir zayiat verdiler zırhlarından. Bunun üzerine <clears throat> karadan çıkarma yapıp kıyı başını tuttuktan sonra gemi güvenliğini sağlama niyetiyle bir kara harekatı başlattılar. O kara harekatında da çok tabii kanlı çarpışmalar oldu. Ee, iki yüz elli bin civarı şehit verdik. Ee, kıyı başını e, şeye vermedik düşmanlara. Ve onlar da <clears throat> o harekatı sonlandırdılar. Zaten Çanakkale Savaşları'nda e, biliyorsunuz cephe komutanı Limon, Liman, Liman von Sanders diye bir tane Avusturyalı mı Alman mı bir lavuktu. Ee, bizim subaylar da işte onun altında çalıştılar. Kahramanlıklar gösterdiler. Tabii sonuçta bu bize ne oldu? Bir özgüven oldu. Çünkü Balkan Savaşları'ndan itibaren birçok savaş kaybetmiştik. Ha bir de ne oldu? Biz Bolşeviklere bir şekilde e, istemeden de olsa yardım etmiş olduk. Çarlık devrilince Rusya'da Bolşevikler iktidar olduğu zaman bizim sonrasında yaptığımız Kurtuluş Savaşı'nda e, Yunanlarla yaptığımız Kurtuluş, ya adı Kurtuluş Savaşı da işte Yunanlardan neyinden kurtulacağız? Ee, Yunanlarla yaptığımız Yunan Harbi'nde <clears throat> bize Ruslar silah yardımı yaptılar, cephane yardımı yaptılar. O, o da bizim e, Yunan Savaşı'nı kazanmamızı sağladı. E, ondan sonra böyle bir bin dokuz yüz on beşte Çanakkale destanı biz hani tabii teknik olarak savaş kendi içerisinde bir destan ama çok ulvi, manevi, milli bir mesele değildi yani. Bizim oradaki ana amaç bizim ülkemizin işgal edilmesi değildi. Sadece işte Rusya'ya deniz yolundan yardımın gitmesi konusuydu. Onu da onlar yapamadılar. Bu da tarihimize Çanakkale destanı olarak geçti. Bu bağlamda orada şehit düşen bütün ecdadın Rabbim şehadetlerini kabul etsin. Ama gerçekten o bağlamda bir kahramanlık yani. O yokluk içerisinde, o eksiklik içerisinde Ee, öyle bir manevi ruh. Çünkü yılmıştı insanlar. On yıllardır savaştaydı. Yemen cephesinden Galiçya'ya, Yunanistan'dan, Yunan cephesinden Bulgar cephesine, Mısır'dan tekrar ettiysem Yemen'e ordu bitkin, yorgun, özgüvenini kaybetmiş ve yıpranmıştı. Bu Çanakkale'deki olayla <laughs> çok affedersiniz, tekrar bir özgüven e, toparlanması oldu. Ondan sonra Çanakkale geçilmez lafını tüm dünyaya bu şekilde de biz ne yapmış olduk? Ezberletmiş olduk. <clears throat> Ee, ismiyle müsemma Çanakkale'ye de e, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü adında bir köprü yapıldı. Bu karşıdan karşıya sadece feribotla <coughs> geçme alternatifini, yani seçeneğini bir <coughs> köprüyle ikinci bir alternatif haline getirdiler. Muhtemelen burası bir özel işletmeye ait. Ve bu devlete ait bir kurum değil şu anda. Özel işletme şimdi buradan parayı emcüklüyor. Ondan sonra bir süre sonra da zannedersem on beş ya da yirmi yıl sonra da devlete biraz kira ödeyip e, mülkiyetini devlete, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teslim edecek. Bu yap işlet devret modeli epey zamandır e, ülkemizde uygulanan bir model. İyiliği kötülüğü tartışılır. Sonuçta devletin öz sermayesi kullanılmıyor. Ee, <clears throat> zaten paramız yok. Ona ayıracak normalde bütçemiz de yok. Özel girişimciler bunları yapıyorlar. Ondan sonra karını yiyip şeye, devlete bırakıyorlar. Tabii sonraki nesiller için bu hazır bir nimet olur. Devlet için de bir gelir kapısı olur. Yani sonuçta bu köprü devlete kaldıktan sonra bedava olmayacak. Aynı parayı bu sefer devlet almaya başlayacak ama en azından hazineye katkı olacak. Yani biz bizim gondiklenmemiz devam edecek. Bizlik bir şey yok o bağlamda. Ama tabii sonuçta bir yatırımdır memleketimize. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bu işler böyle hiç olmaya da bilirdi yani.
<coughs> Ee, durumlar böyle. Ee, herhalde köprüyü geçtikten sonra bir dinlenme tesisi var. Ee, orada bir kahve bulursam bir kahve alayım. Çünkü hiç tadım yok. Dün sabah uyandığımda buradan, yani uyandım. Kaptan Andreova'da kalktım sabah. Ah, toparlayamadım. İşte orada uyandım. Bir şeyler atıştırdım. Ondan sonra lastik havaları ile ilgili. Aa, bu arada şeyi keşfettim. Benim sağ ön lastikte bir herhalde imalat hatası var. Kısmen içten içe lastik bir yerlerinden yemiş. Ama komple lastik boyunca değil. Bir otuz santimlik eksilme var. Sonra diğer tarafları düz. Muhtemelen bir imalat hatası var. Gittiğim zaman şirkete bunu söyleyeceğim. Ve hani garantisi marantisi varsa değiştirsinler. Bana da zararlı yani, kaza da yaptırabilir. Lastik tel de atabilir. Durumlar böyle. Ee, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü yolundan bir video çekmiş olayım. Ee, bu da benim kendi tarihi hatıratıma bir hatıra olarak kalsın. Yo, şey, dinlenme tesisi köprüden önce gibi gözüküyor. Çünkü daha köprüye varamadık. Ee, ama bin metre var servis alanına. Gelibolu servis alanı diyor. Şu Gelibolu servis alanına ben bir gireyim arkadaşlar. Sonra da köprüyü geçerken bir video daha çekeriz. Çünkü köprüye biraz daha var. Şurada benim bir kahve almam lazım ya. Opet varmış. Ha, Opet'in kahvesi güzel oluyor. Aa, reklam oldu. Oldu mu? Bilmiyorum ki. Neyse. Buradan ben bir kahve alayım. Bu arada tam yeri de güzelmiş. Tam böyle köprünün girişine şey yapmışlar. Ne derler ona, yapmışlar. <clears throat> Kahve varsa ben şuradan bir kahve alayım. Yo, burası Opet karşıdaymış. Buradaki ne? Lan. Başka bir şey herhalde. Ay, camlarımı böyle bir fırçayla, kendi fırçamla böyle biraz sineklerini sildim. Bilmem bir şey kahvesi varmış burada. Tabii bizim tırlar yine arka tarafa park ediyor. Sağdan devam edeceğiz. Ee, Ama ben park etmeyecektim ki. Ben buraya niye girdim ki? Tüh. Keşke buraya girmeseydim de.
Nokta.
Dur teyze ya sen de. Şeye en yakın yere gideyim de. Ne onun adı? Markete. En yakın yere gideyim. Ondan sonra şey yapayım ya. Market şurası. Lan markete ulaşamadık. Evet biz tabi yanlış geldik. Şuradan gireyim. Şöyle. Şöyle çıkış diyor. Abicim sen çıkış diyorsun da benim kahve almam lazım. Başka nereden çıkış var? Şuradan devam etsek. Şu tırın peşine gitsem ha oradan gideyim ya. Ben boşuna dolaştım burayı. Malak gibi. Evet. Ha şu şuraya dörtlerimi yaktıktan sonra bir kahve alır. Ha şu tırın çıktığı yerden de şeye çıkarım abisi. Ee, ne onun adı? Dışarı çıkarım ha. Şöyle Duba amcaların kenarına park edeyim. Ee, şöyle. Ha, şöyle park edeyim. Şu amcanın çıktığı yerden de çıkarım ben yani. Değil mi? Ha, şöyle duralım. Dörtlerimizi yakalım. Vitesimizi alalım. Direksiyonumuzu kaldıralım. Burası bin dokuz yüz on beş Çanakkale. Allah telefonum düştü. Baba bıyığına tüküreyim. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü. Neyse. Kalanını da sonra çekerim.